Kötülere dua eden imam. Vaktiyle memleketin birinde bir imam yaşardı. Bu imam minbere çıkar çıkmaz kötülere dua etmeye başlardı. Ey Rabbim derdi. İsyancılara, haramilere, fesatçılara merhamet et. Yardımseverlere, iyilere, kötülük etmeye çalışanlara acı. Dinden, imandan çıkanlardan, kalbi kötü insanlardan merhametini esirgeme. Fakat temiz kişilerin adını ağzına almaz, onlara hiç dua etmezdi. Onu dinleyen halk bu duruma şaşar kalırdı. Bu adam neden hep kötülere dua ediyor diye birbirlerine sorarlardı. Günlerden bir gün imam yine minberde kötülere dua etmeye başladı. Uzattıkça uzattı. Bu duruma fena halde içerleyen biri kalkıp, "Sen nasıl bir hocasın? Durmadan kötülere dua ediyor, iyileri ağzına bile almıyorsun. Bunun sebebi nedir?" dedi. İmam dedi ki, "Ben kötülerden gördüğüm iyiliği kimseden görmedim. Bu yüzden yatar kalkar onlara dua ederim." Soruyu soran adam şaşırdı. İmama, "Ey imam efendi, kötülerin kime ne yararı dokunur ki sana dokunsun? Zaten iyi ve faydalı kimseler olsalar da adları kötüye çıkmazdı," dedi. İmam, "Onlar bana o kadar kötülük ettiler ki bu sayede doğru yolu buldum. O kadar zulmettiler ki şerden kurtuldum. Ne zaman dünya malını düşünsem onlardan dayak yedim, azar işittim, çile çektim. Bu insanlardan uzak durmak için iyilere, iyiliklere yöneldim. Doğru dürüst, namuslu, faziletli bir adam olmamı kötülere borçluyum. İşte bu yüzden onlara dua ederim. Neticede onlar beni doğru yola getirdi. Bugün iyi bir insansam bunu onlara borçluyum. Onlara dua etmeyeyim de kimlere edeyim?" dedi.